Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Broşoş'un. Bugün sizlerle beraber Darkorbit oynuyoruz. Dark Orbit'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi Ahmet yanımda. Ahmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Ozan.
Bu ar- e, bugün arkadaşlar sizlere U B A bugünü anlatacağız. Ee, daha doğrusu Ahmet anlatacak, ben uygulamasını yapacağım. Ee, yani U B A bug'u için gerek, gerekli olan şeyler.
Boku mu? <laughs>
<laughs>
Uba boku. Abi.
Bu ne lan? Oyuncuların isimleri böyle gözüküyor anasını satayım.
<laughs> Abi uba boku. Her neyse. Arkadaşlar taktik vereceğiz.
<laughs>
Uba ile ilgili. Her neyse ya devam edelim abi. Güzel bir şey oldu da boş ver, spirit kalsın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gemimiz Nostromo. Bu e, şu şekilde <clears throat> e, herhangi bir kredilik gemi ama kredilik gemilerden Big Boy seçemezsiniz. Benim size tavsiyem Nostromo ama sıfırlık falan da yapıp girebilirsiniz. E, ben önceden denedim de bir şey fark etmiyor. Yine aynı rakipler çıkıyor. Her zaman olmuyor ama olmuyor da değil yani. E, ara sıra da oluyor. E, hani şey değil, hani sırf bunu deneyip de full hani ezik adam çıkacak da keseceğim de hem puan kasacağım hem şey kasacağım. Yani puan derken e, sezon puanı kasacağım hem de işte ne bileyim Uri kasacağım, beyaz kasacağım falan ilgisi yok. Ama mesela on tane girdiyseniz beş tanesi altı tanesi ezik çıkıyor bu şekilde. Ama gol ile girseniz on tane de on tane güçlü çıkabilir.
Bu arada arkadaşlar bir değişikliğimiz var sizinle, gördüğünüz gibi üç D'ye giriyoruz. Ee,
Aynen, bu seferlik üç D yapalım dedik. Bu arada şu e, Uba, Uba ile ilgili de biraz da bilgilendirme vermek istiyorum. Arkadaşlar e, T vardı ya, eğitim arenası. Onun aynısı, hiçbir değişiklik yok. Ancak bunda sezon bilmem ne falan filan çıktı. Sezon var arkadaşlar. Sezon açılıyor. İşte e, puan kasıyor oradan. Yani siz savaşıyorsunuz. üç puan, beş puan. Birazdan zaten şey olduğunda e, göreceksiniz ki oradan bir, belli bir puan kasılıyor. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi ezik adam çıktı. Adam bıraktı zaten, sıkmıyor bile. Ee, oradan puan kasıyoruz arkadaşlar. Birinciye, ikinciye, üçüncüye falan server genelinde yapılan bir sıralama yine. Ee, ödül veriliyor. Onu söyleyeyim.
Adama R S B sıkmayacağım. Hatta direkt adamı X üç ile falan mı kessem? X bir falan.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu ikinci kez çekiyoruz. Ee, şey oldu.
Evet.
Hem benim Facebook hesabıma ee, mesaj atan birkaç kişi oldu. Bak dedi kardeş nickini kapat. Çarban yiyebilir falan dedi. Ee, ben ihtimal vermiyorum öyle bir şeye. Benim için sıkıntı değil. Çünkü biz burada herhangi bir program falan açıp da şey yapmıyoruz. Oyunun açığı gibi bir şey bu.
İşte oyunun açığını anlattığından dolayı bu.
Yani bırakmasaydın la açığı. Ne, ben o senin senin hatan yüzünden ben mi benim mi banlayacaksın? Ne yapacaksın? Senin hatan yüzünden benim mi banlayacaksın? Hata bırakmasaydın, bana kullandırtmasaydın onu.
Kanka ya, yapan yapar, yapan yapar. Ulan
Ya tabii ki de abi ben sana açma dedim o peti. V I P yok arkadaşlar. Pet patlayınca sıçıyoruz. Ee, her neyse. Şey e, şeyden bahsedeceğim ben.
kompisim yokmuş neymiş şuraya bak.
Boş ver abi, şansa geldi kestik işte. Ee, ne diyecektim ya? Aa, ne, ne diyeceğimi unuttum. Evet çok güzel oldu bu böyle.
Bu arada.
Ozan en son ne diyorduk la biz? Bu arada sürekli artık E M P veriyor. E M A, E M A veriyor kazandıkça. Geçen
Hoşuna gidiyor tabi Ema fakiri, Ema fakiri. Fakirin eması yok.
alakası yok. Alakası yok.
Eması yok fakirin.
Ben o şu anda çağrımda kaç tane E M A var? Bak Ozan göster. Arkadaşlar ben bunları o E M A kutularından toplamadım. Hepsine orayı saydım. Atarsan öldürürüm seni.
Oğlum ben ne güzel ema kutusundan topladım, mis gibi kastı be. <laughs>
Arkadaşlar benimki işte el emeği. Bunun gibi fakir değilim ben.
Allah Allah, benimki eleme değil mi anasını satayım?
Oradan buradan.
üç gün kutu topladım ben.
Ya <laughs> el emeği değil mi diyor ki kutu topladım diyor bir de.
<laughs>
Ozan şu ufak şey var ya, karşılaşma çubuğu.
Abi sıkıla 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 kutu topladım. Ne?
Onu kapatsana.
Tamam kapadım.
Şurada karşılaşma çubuğu var lan.
E, ha bunu mu kapayım?
Peti kapat diyorum. Hadi gelen adam onu kesiyor diyorum.
Oo.
Hayır. Tut, tutuyorum da niye sıkmıyorum ben onu anlamıyorum. O şeyi kapat Ozan.
Neyi?
Taba bas. Taba, taba bas.
Kapattım zaten kanka.
Hayır taba bas sen. Taba bas.
Bastım.
Heh. Ne, ne değiştiğini gördün mü?
Hayır.
Her neyse. Bir saniye. Ben sana birazdan burguya geç diyeceğim. <laughs> Burguya geç.
Değil mi, adamın kalkanı bitince? Vay!
Spektrum açarsa eğer. Vay erkeğe bak. Spektrum açarsa eğer şeye geçersin. İç içe aç.
Değil mi? Yok ya, sanmıyorum açacağını.
La, bu el açmayacak abi. Bu öbür el açar.
Öbür el açar.
Açarsa R S B atarsın, sıkıntı yok.
Bu arada arkadaşlar ben de biraz hastayım.
Gerçi R S B bas. A, lan oğlum O P T kapatsan lan. Adamlar pişliğiyle onu kesiyor.
Tamam hocam.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, videoda hani pintilik değil. V I P'm olmadığı için üç yüz elli ördüm. Gemi de kasılmıyor. Ee, biliyorsunuz bilgisayarla ilgili sıkıntılarım var. Giremiyorum.
Şu sıkıntılar herkes öğrendi be.
Ee, yeni, yeni bilgisayar alıncaya kadar, yani yeni bilgisayar dedim, bir ay iki ay içerisinde yeni bir tane alıp koymayı planlıyorum. Onun da hep kutu açılımlarını falan da yapmayı planlıyorum. Hep yapacağız yani bu tür şeyler.
Eksikiliyim ya fakiri.
E hayır, ne ne yani ne sap çeksen öldürmeyeceğim mi yani, nedir, patlatmayacağım mı? Kurtulacağını mı sanıyorsun?
Kami atmaya çalışıyor.
O zaman bak sana şimdi burgu nasıl kullanılır onu anlatayım mı?
Kanka çok geç oldu da ben şey yapmayacağım zaten.
Abi çok geç oldu da. Şimdi
Buraya geçmeyeceğim.
bak birdeki kalkanı yarıya getirirsin. Sonra ikideki kalkanı yarıya getirirsin. Sonra da burguya geçersin.
Kanka bana mı öğretiyorsun ya? Ben sabah tüm general kesmiş adamım.
Sana lan bırak.
<laughs>
Aman ha, ilk defa bir...
Ya ilk defa bir kere olsa neyse, dört kere kestim adamı, çok ağır koymalı bence adama. Şu mayın oturttu beni ya, Allah kahretsin. Ya nereye gidiyorsun bebe, nereye gidiyorsun? Gel şuraya, Allah'ın cezası. Üçte de oynayamıyorum arkadaşlar, biraz zor geliyor bana açıkçası. Hay senin.
Arkadaş bak Messenger'dan diyorum ki videodayım, tamam mı? Ozan'la mı çekiyorum? Lan lan videodayım diyorum. Yazma amına koyayım. Bak burada ona A Q yazıyorum, tamam mı? İyi, o zaten videolarımı izliyor. Biliyor. Haberdar olur. Görür kendini orada.
Allah kahretsin ya abi. Böyle şans mı olur? Kestik bu arada.
Her neyse. Ee, arkadaşlar aslında taktik bu kadar. Şey de bu kadar. O zaman bir iki defa daha gir istersen abi.
Aynen öyle yapalım. Şimdi yok bu değil. Şu.
Bu arada güçlendiricileri de istersen gösterebilirsin.
O tap tuşu ne yapıyordu? Tap tuşu ne yapıyordu?
Tab tuşu orayı açıp kapatıyor işte. Kapat dediğim yeri açıp kapatıyor. Bunu biliyor muydun?
Vallahi yeni duydum desem yeridir. Orada arkadaşlar şunu da bugünü daha dün keşfettim diyeceğim. Ra. <laughs>
Abi ona direkt güvede vur. R S B de at.
Ha, tamam.
Arkadaşlar böyle arada güçlü adam da geliyor işte. Ama genel olarak ezik geliyor yani. Arada tutmadığı da oluyor. O zaman birdeki kalbin verdiği kalkanı ye, ikidekini ye, sonra güveye geç, tamam mı?
Abi yapma bunu, hayır ya Allah.
Şimdi konfi atabilirsin direkt.
Evet. <laughs> Kalbim verdiği kalkan falan kalmadı çünkü.
Yani
Ya adam şey.
evet, oyunculuğunu görüyorsun. General kestim diyor.
Ya oğlum bu ne ya? <laughs> Ben bu, bu gemiyle ne yapayım Allah için, ne bekliyorsun benden? <laughs>
Ben daha çok dayanırdım yine de.
Ee, evet, emo atardın, insta atardın, daha çok dayanırdın gerçekten. Kaç milisaniye? beş mi? beş milisaniye daha çok dayanırdın.
Tiget lan.
E, yanlış mıyım?
Abi ben buna engeli koyacağım ha. Vallahi koyacağım.
Neyi ya?
Mesaj atma diyorum. Videodayım diyorum. Anlamıyor. Koray. Abi Allah belanı versin. Petini kes lan. Vipi yoksa <laughs> o da ağlar.
Vardır da kam yaptı.
Baba abi şeyi teknoloji fabrikası falan açmış bu şey. Enerji transferi falan açmış.
Aynen, yok yok zaten kesilmez. Bir tane kullanayım lan, içimde kaldı. Adi herif ne biçim gömüyor be. Of. Kalkan bitti an gömülüyorsun.
Abi olsun, ben bunu yine de
Bak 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 bak.
hacamat ederim. Ne?
Nostromo'yla Nostromo'yla Goliath'a karşı savaşıyorum. Konuşturma beni.
Ne? Adam havoçlu.
Lan havoşlu olsun.
E
Neyse bir şey demiyorum ben sana.
Tamam, senin de havocun vur. Beni kesersin sonra. Bir ara beni de kesersin Ozan.
Tamam lan. Gel anasını satayım, internet kafeden gir V S atalım.
Atalım abi. Benim ben kaçmıyorum.
Ben de kaçmıyorum oğlum.
Arkadaşlar bir tane e, bilgisayarı çektiğim dakika zaten e, Ozan'la bayağı V S atacağım.
Baya böyle şey gibi.
Acımak yok.
V S var. Ulan şeyden aldığımız iridium şeye gidiyor anasını satayım. Bu ne ya? Pete gidiyor. Gelen giden kami atıyor.
Ya mal herif, ben sana diyorum açma diye. Sen ne anlıyorsun bu cümleden?
Hop.
Kesemeyeceğim.
Biliyorum.
Yani. <clears throat>
Ya. Abi güvede dalıyor, ne yapayım ya? Güvede dalan adama ne yapabilirim ki ben ya?
Abi o Ema attı mı?
Attı.
Ema attı halde konfilerini bitirdin yine de.
Yok, tek konfi daldı herhalde. Görmedim yani. Ama bu adamı Goliath'ta keserim. Yani kendi gemimde dahi keserim. Son zamanda o benim golde işte şey yapınca R S B kullanmadan bile güve konfideki adamları kesebiliyorum ya, onu keşfettim. Ah.
O zaman bak abi ağır at. Şimdi bir tane bir konfi daha at.
Oğlum şey yok zaten.
Şimdi şeye geç abi. Ha, M I'yi yar, şey Insta yarrak gibi kullandı.
E, çünkü adam uzaklaştı birden, ne yapayım?
E, çünkü Abi yengece geç şimdi, yengece.
Oh.
Tabi üç D'nin de etkisi var bunda yani, onu da söyleyeyim. Ozan yoksa bu kadar boktan oynamıyor.
Ya siktir Allah için.
<laughs> Petten
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
döndü, pete sıkmaya başladı. Lan siktir git diyor.
Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Petin de burada kaldı anasını satayım.
Abi bir daha girmeye gerek var mı?
Bence yok. Ya ben bugün tam çalıştığından emin değilim şimdi. E, önceden çalışıyordu çünkü denedim ben de kendim. Böyle droidleri falan şey yapıyordum. sekiz iris benim gemi. Çıkartıyordum o şeylerden tasarımları falan. Bir şekilde çalışıyordu da.
Abi yok, sen e, sen de zaten normal en güçlü haline de girsen bu sen de çalışır. Çünkü normal sana çıkacak kadar rakip o.
Ha ha ha, bana albay adam çıkıyor lan. Konuşma.
E tamam, albay olabilir, gemisi ezik olur.
Ya arkadaşlar tamam, ben videoyu sonlandırıyorum ama bu- ya sus ya.
Her neyse.
Albay olur gemisi ezik olur diyor.
Olmaz mı?
Olur mu? <laughs> Allah Allah.
Boşaltılmış gemi olabilir. E, Cesim abinin gemi albaydı. sekiz iris. Havucu da full değil. Hiçbir şey full değil. iki üç tane left dördü vardı.
Cesim abinin gemi Cesim abinin gemi bir. Albaydı dokuz risti. Zeus'u yoktu. Ona watch'tı.
Abi o gemi ben bir sene önce oynadım. O geminin içine elması ben aldım. Sıfırdı.
Biliyorum onun droid, droid tasarımı eksikti ama gene de o gemi benden güçlü yani. Argesi benden fazla. Vuruşu benden fazla.
Arge gitmiyor yani. Arge olsun bir zahmet. Her neyse. O zaman bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Evet, Ahmet'e uyuzluk olarak ben de şunu yapacağım arkadaşlar. Bakın. Ova.
Piç.
Ova. <laughs> Bu da Ahmet'e uyuzluk olsun bak. <laughs>
Şu an sana nasıl sövdüğümü anlatamam. Neyse lan bitir videoyu, benim kafama attırma, şu video bitsin de.
Neyse arkadaşlar.
Konuşacağız biz seninle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi, ee, paylaş...
Beğendiyseniz beğenmemeyi. Evet. Bayağı trollü bir video oldu. Sikret çıkışı ben yapayım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, taktik olduysa olmadıysa aşağıya yorum atmayı, bir de e, nickini kapat, ban yersin demeyi bırakın.
Bas.
Yani e, onu bırakın, diğerlerini yapın.
<laughs> Ya çıkışlara çalışmamız lazım.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.